Trabzonspor taraftarına yeni transferleri ve hafta sonu oynanacak Beşiktaş mücadelesini sorduk. Trabzonspor sezon başında on üç transfer yaptı. Gelenler oldu, gidenler oldu. Siz yeni transferleri nasıl buluyorsunuz?
Ben doğru buluyorum yeni transferi. Yerinde yapılan transferler, yalnız bir forveti de alınmasını düşünüyorum. Şu anda eğer bir forvet de alırsak takım son derece güzel olacak diye düşünüyorum.
Peki pazar akşamı Beşiktaş'ta bir derbi mücadelesi var. Trabzon'da oynanacak.
Şimdi derbi yorumu bak önceden kestirmek çok zor ama maçın gidişatına bağlı. Ama gene de bizi galip geleceğimizi düşünüyorum. En az iki bir alırız diye düşünüyorum.
Transfer, transferlerimiz şu anda iyi durumda. Ve inşallah Şenol Güneş'le beraber daha güzel açılacağız yani. Trabzonspor inşallah iyi, şu anda ligi zorlayacak takımlarda, şampiyonluklarda birisidir yani. Trabzonspor.
Peki e, pazar akşamı Beşiktaş'ta derbi oynanacak Trabzon'da. Sizce bu maçın skoru ne olur?
Ben de inşallah diyorum bir sıfır Trabzonspor alır.
Trabzonspor yeni sezonda on üç transfer yaptı. Gelenler oldu, gidenler oldu. Siz Trabzonspor'un transfer hamlelerini nasıl buluyorsunuz?
Bence yetersiz. Bence yetersiz ve gereksiz hamleler olarak görüyorum. Asıl bize ihtiyacımız olan noktalara doğru dürüst transferler yapılmadı. Yapılan transferlerin en az yarısı Trabzonspor'da oynayamaz. Benim bir düşüncem böyle. Hele Bagato, Batagov diye bir futbolcu aldılar. Niye aldılar? E, sumo güreşçisi midir? Yoksa futbolcu mudur? Ben hala anlamadım onu. Benim düşüncelerim böyle.
Benim de şöyle düşüncelerim var. Ben giden Abdullah Avcı'ya bu suçu bulurum. Çünkü neden? Sallıyorum orta numaraya, orta sahaya altı numara pozisyonuna atıyorum. dört tane topçu aldı. Boşta sekiz numaraya, forvet pozisyonuna veyahut da sağ bek, sol beke ihtiyacımız varken altı numara pozisyonuna dört tane oyuncu aldırmaya hiç gerek yoktu. Bence huzuri masraf yaptılar. Onun yüzünden sekiz numara ve forvet transferini yapamadık. Ben diyeceğim bu.
Peki son olarak hafta sonu Beşiktaş mücadelesi oynanacak. Skor tahmininizi alabilir miyiz?
Vallahi skor tahminimiz, ben yenilmeyeceğimize kesin eminim. Çünkü neden? Efsane Şenol Güneş'imizin artı bir katkısı olacağına çok eminim. Ben yenilmeyiz ama bir sıfır alırız diyorum.
Peki efendim, üzerinizde e, Trabzonspor ve Denizlispor'un renklerini görüyoruz. Maç için mi Trabzon'a geldiniz?
Evet, ben e, bu on yedinci gelişim Deniz'den. Ben harbi Trabzonspor aşığım. Trabzonspor aşığım. Bu neden, neden de yarı yarıya diye soracak olsan, birisi memleket meselesi, bir de gönül meselesi.
Ben
Olay bu.
Ben üç yüz altmış beş gün her gün bordo mavi formayı giyerim. Her gün. Düğün olsun, bayram olsun fark etmez. Her gün bordo mavi formalan beraberim.
Size de Beşiktaş maçının skor tahminini soralım.
Sonuç çok önemli değil benim için. Önemli olan güzel futbol. Trabzonspor'a yakışır oynayalım. Yenilsek de çok önemli değil.
Şimdi transfer hamlelerini şimdi on üç tane böyle baktığın zaman biraz şüpheye düşüyoruz. Bence yerinde dört beş banko oynayan transfer olsaydı daha iyi olacaktı diye düşünüyorum. Ama e, yeni hocayla beraber, Şenol Hoca'nın da vereceği motiveyle beraber inşallah başarılı olacaktır. Biz de Almanya'dan maça geldik. İnşallah bu, bu moralle geri döneriz diyorum.
Peki e, hafta sonu Beşiktaş mücadelesi oynanacak Trabzon'da. Skor tahmininiz var mıdır?
Şimdi şu eski maçlara bakarak bir beraberliğe razı olacağız gibi ama son Beşiktaş maçlarına baktığımız zaman geçen sene de üç sıfır kazanmıştı. Gene o maçta vardık. Şenol Güneş'in ve seyircinin desteğiyle maçı iki bir alabiliriz diye düşünüyorum. Beşiktaş son maçlarda iyi değildi. Son maçta seyrettik Sivas'a karşı. O futbol oynarsa Trabzonspor onu yeneceğini düşünüyorum. Ama seyirci desteği şart. Seyirci de iş yok. Benim yani eski seyirci olsa bu maçı garanti diyeceğim de seyirci maalesef eski seyirci değil, izleyici. Sineması, sinema izler gibi. Seyirci tam destek vermesi lazım. Son olarak başkanla ilgili bir şey söyleyecektim. Bak Trabzon'da bir gerçek var. Bir ekonomisi var Trabzon. Trabzon'un şehrinin de bir nüfusu var, bir kitlesi var. Başkanın kulübe yaptığı yüz otuz milyonluk direkt bir katkı var, euro. Trabzon'u bir araya getirsen, İstanbul'dakileri bir araya getirsen, bütün Trabzon'u bir araya getirsen bu parayı bir araya getiremezler. Trabzonspor Başkanı yanlışları e, futbolcu seçiminde veya antrenör seçiminde olabilir. Fakat ekonomik yönden çok büyük bir çalışma içerisinde kendisi. Trabzon halkı buna bir yıl bir destek versin. Bu yıl bir destek versin. Bak Şenol Hoca da geldi. Çok büyük bir tecrübe. Bazıları istemiyor. Halkta görüyorum e, çoğu Şenol Güneş'i istemiyor. Biz imza törenine katıldık. Hatta bazıları Şenol Güneş'i protesto yapacaktı. Biz orada karşı çıktık. Yani etmeyin eylemeyin. Trabzonspor'un birliğini bozmayalım. Trabzonspor Başkanı bir sene bir destek verilsin. Borcu keseceğim diyor. Bugün diğer kulüpler elektrik parasını ödeyemiyor. Büyük şehirler var. Bursaspor dördüncü lige düşmüş. Bunu da göz ardı edelim. Başkanımıza bir sene sabredelim. Hocaya da bir sene sabredelim. Ondan sonra inşallah gereken yapılacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Şimdi bir sistem bozukluğu var burada. Scout ekibi futbolcuları izliyor, tavsiye ediyor ve teknik direktörün de e, onayıyla beraber alınıyor bu topçular. Baktığımızda vasat e, denen transferler. Yani banko oynayacak transferler yok. E, bu Tamam, tamam Trabzonspor'un borcu var. E, bütçeyi de ona göre şey yapıyorlar ama e sen on beş tane işe yaramaz adam al- alana kadar beş tane iyi adam alsan yine aynı parayı ödemiş olacaksın ve direkt oynayacak olan topçular almış olacaksın. Başkanımız çok büyük bir borcun altına kulüp. Başkanımız uğraşıyor, didiniyor. Fakat ben kırk yıldır e, Trabzonspor'u takip ederim. Ta seksen üç yani kırk bir yıl oldu. seksen üçten bu yana takip ediyorum. Ve bu e, son sezonlardaki to- futbolumuz, yani şey istemiyoruz, tamam her sene şampiyon olacağız diye bir şey yok ama futbol adına çok büyük e, düşüşler var Trabzonspor'da. Trabzonspor'un çünkü her maçta, her maça çıkarken rakip takımlarda bir korku olurdu. Trabzonspor'un adı yeter diyorduk ama şimdi e, rakip takımlar Trabzonspor'u keklik görüyor. Abdullah Avcı'nın burada çok büyük hataları var. Efendim Trabzonspor'u bu topçulara nasıl onay verdi? Ve Trabzonspor'da acayip dedikodular da yayılıyor. Scout ekibi ve Abdullah Avcı da şey teknik direktör dahil transfer yapılan futbolculardan komisyon alıyorlar. Çok büyük paralar. Yani sırf bu komisyonlar için Trabzonspor'un yiyicisi çok fazladır. Yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Trabzonspor'un etrafında dolanan sırtlanlar Trabzonspor'u yiyip bitiriyor. Ve işe yaramaz topçuları böyle getirip Trabzonspor'a yamatıyorlar. Bunun önlemi alınması lazım. Torpil ile ve hatır ile ben komisyon için şey için topçu alınmaz. Başkanımızın göre şeyi çok büyük, yükü çok ağır. Futboldan da çok iyi anlamıyor. Tek transferlere çok fazla karışmıyor. Ha alalım bunu alalım. O paraya bakıyor. Parayla uğraşıyor. Onun için yani Trabzonspor çok kötü bir durumdan inşallah iyi bir durumlara doğru gitmeye çalışacağız bu Şenol Güneş'in gelmesiyle beraber.
Ben de
Ya ben de Ahmet Bey'in dediği gibi beraberlik iyi sonuç derim. Ee, ama Trabzonspor iyi bir motivasyonla da Trabzonspor'u şey maçı alabileceğimizi düşünüyorum. Hatta bazen böyle kendime kuruyorum. Bir şey getirip e, Beşiktaş'ı bir boşluğa getirip e, farklı bir iki üç sıfırlarla kafadan böyle bir goller atarsak maçı alabiliriz.
Şimdi e, Trabzonspor'un yapmış olduğu transferlerle ilgili ben beş tane e, adama garanti bakıyorum. Diğerlere bakmıyorum. Yani bu o beş tane adam tamam. İşte bu bunlar kimdir?
Kimdir onlar?
Muhammed Çam, işte e, o sağ bek oynayan Mahero, ondan sonra e, Deniz Draguş, ondan sonra e, e, Cihan Çanak, bir tane daha vardı.
Malheiro.
O, Öbürü kimdi? Unuttum. Neyse bu beş tane. Öbürler işte Lostram, bilmem kim bilmem kim, bunlar boş transfer bana göre. Bu benim düşüncem. Bana göre boş transfer. E şimdi iki gündür benim medyada ve şeyde e, tele, telefonlarda, sanal alemde e, Lundstram'ı göndermek için şimdi yer arıyoruz. E, yazık günah değil mi? Yani Trezeguet bu takımdan kiralanacak bir topçu muydu ya? Allah aşkına. Bir kanat forvet senede on iki on üç tane gol atıyorsa ya bu, bu topçuyu nasıl kiralarlar ya? Nasıl bir anlayış bu ya? Bence çok büyük yanlışlar var. Bu yanlışlardan tezden dönmek gerek diye düşünüyorum ben. Şimdi bu mesela bizde ya Ali Şahin var. Ali Şahin gibi bir tane stoperimiz var. Ya bu adam milli takımda takır takır top oynuyor kendi kategorisinde. Ama bizim ne e, Trabzonspor'da forma bulamadı bu çocuk. E, Poyraz Yıldırım aynı. Kendi oynadığı milli takımda takır takır gol atıyor. Süper bir golcü bana göre. Ya bunlar bizim değerlendirme. Biz gidip de öyle e, sekiz milyon, on milyon, yirmi, on beş milyon verecek kapasitede bir kulüp değiliz. Bizim o kadar gelirimiz yok. Onun için e, zor ama bu hafta pazar günkü maça gelirsek ne olursa olsun Trabzonspor tabii ki e, büyük takımların e, takımıdır, maçıdır. Ve oynayacağız. bir sıfır bizim olacak diye düşünüyorum.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya Açılan Pencere.